Herkesi sevgi ve saygıyla selamlayarak başlıyorum bugünkü videomuza. Eğitim hayatınızı kolaylaştıran içeriklerle devam ediyoruz sevgili gençler. Şimdi bugün sorularınıza cevap vermek için yorumların başına oturduğumda baktım ki hep aynı soru ve hep aynı cevabı yazıyorum. O halde ben de buradan bu şekilde o sorunuzu cevaplayayım. Sizlerin kafasındaki bu karışıklığı gidereyim istedim. Videoya başlamadan önce eğer ilk defa bu video aracılığıyla tanışmışsanız, abone olur bildirimlerinizi açarsanız eğitim hayatınızı kolaylaştıracak içerikler size anında bildirimle cep telefonunuza gelir. Bu hatırlatmayı yaparak hemen başlıyorum. Merak edilen soru şu. Mesaj ya da mail geldi hocam diyorlar. En yakın şubeye giderek başvurunuzu tamamlayın. Bu ne demektir? Aslında ben taahhütname onayımı yaptım. Acaba bir eksiğim mi var? Neden? Yoksa bursumu almama engel bir durum mu var diye tedirginlik içerisinde olan arkadaşlarımız var. Birinci grupta, bir diğer grupta da hocam arkadaşlarıma taahhütname onaylandığına dair mesaj, mail gelmiş, bana hiçbir şey gelmedi. Acaba benim taahhütnamem onaylanmadı mı? Şimdi bu iki soruya öncelikle bir açıklık getirelim. Bu gelen mesaj bankadan gelen mesaj. Bankadan işlem yapabilmeniz için bankacılık sözleşmesi imzalamanız gerekiyor. Elektronik bankacılık sözleşmesi imzalamanız gerekiyor. Burs almanızı engel bir durum değildir bu. En önemlisi, altını çizerek söylüyorum, taahhütname onayınızı yapmanız. Taahhütname onayınızı yaptıktan sonra her halükarda sizin hesabınıza burslarınız yatar. Siz onu ister şubeye gidersiniz, kartınız olmasa bile mutlaka bir şekilde alırsınız o paranızı. Çünkü o artık sizindir ve sizin hesabınıza yatmıştır. Peki bu gelen mesajlar banka müşterisi olduğunuz için artık bankanın bir takım prosedürleri var. Onu yerine getirmeniz gerekiyor. Bankada harçlık avans açtıracaksınız. Kredi kartı isteğe bağlı tabii ki açtıracaksınız. Mobil bankacılık uygulamasını kullanmak için şifre isteyeceksiniz. Bütün bunlar sizin onayınızı gerektiren şeyler. Islak imzanız gerekiyor. Bankaya gidip elektronik bankacılık sözleşmesini ıslak imzanızla yapmanız sizden isteniyor ki siz mobil uygulamayı indirseniz bile şu anda giremezsiniz. Başvurunuzu yaptınız. Burs başvurusu yaparken bankacılıkla ilgili bu saydığım harçlık avanstır, kredi kartıdır, internet bankacılığıdır. Bu başvuruları isteğe bağlı birçoğunuz yaptı. Yapmak yetmiyor. Bunları uygulamaya geçirmek için bankaya gidip ıslak imzamızı atmak gerekiyor. İşte temel nokta burası. Bu arada bankaya gitmişken telefon numaralarınızı da güncelleyebilirsiniz. Çünkü bazı arkadaşlarımız telefon numaralarını değiştirmişler. Telefon numaralarını değiştirdikleri için de mesaj gelmemiş olabilir. Çünkü E-Devlet'e ilk burs başvurusu yaparken yazdığınız numara banka kayıtlarındadır ama o numarayı değiştirmişseniz mesaj gelmeyebilir. Bir de şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Eğer SIM kartınızı değiştirmişseniz, yani operatör değişikliğine girmişseniz de mobil bankacılığı kullanamazsınız. Ziraat mobil bankacılıktan burslarınızın yatıp yatmadığını yapabilirsiniz. Bankacılık işlemleri yapabilirsiniz demiştik ya. İşte oraya giriş şifreniz mesajla sizin cep telefonunuza geliyor. Bankada kayıtlı cep telefonunuza geliyor. Bankada kayıtlı cep telefonunuz eğer SIM kart değişikliği, operatör değişikliği olduysa bloke olmuştur. Giremezsiniz. Çözümü nedir? ATM'ye gireceksiniz. Bloke kaldırma işlemi yapacaksınız. Hepsi bu kadar. Özetle toparlayacak olursak önemli olan taahhütname onayı, onu yaptıysanız bankayla ilgili olan kısımları her zaman bankaya gidip oradan halledebilirsiniz. Evet, umarım video yardımcı olmuştur. Bu şekilde kafanızı kurcalayan her türlü sorular cevap bulmaya çalışacaktır bu kanalda diyorum sevgili gençler. Abone olur paylaşırsanız tabii ki sevinirim. Çünkü birlikte büyürsek, daha güçlü bir kanal olursak, daha geniş kitlelere ulaşırsak daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdilik bu kadar olsun ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.